Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Gmail'de onay kodu gelmiyorsa bu sorunun çözümünü nasıl yapabiliriz sizlere onu çok basit bir yöntemle göstereceğim. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Gmail hesabımıza giriş yapıyoruz telefondan veya bilgisayardan fark etmez. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar burada fark ettiyseniz Gmail hesabımızda yer kalmamış arkadaşlar. Burada bastığınızda yukarıya depolama alanı bitti diyor. Depolama alanı yönet diyorum. Depolama alanı yüzünden arkadaşlar mail gelmiyor yerde olduğu için. Bu birinci yöntem. Eğer ki bu şekilde yer gelmiyorsa arkadaşlar bunun için basit yöntem telefonunuzun Google Fotoğraflar uygulamasına giriyorsunuz ve Google Fotoğraflar uygulamasına gereksiz fotoğraf veya videolar varsa arkadaşlar bunları siliyorsunuz. Buradan arkadaşlar bunları sildiğinizde telefonunuza tekrardan Gmail gelmeye başlayacak. Eğer ki bu yöntemde yani sildikten sonra hala Gmail gelmiyorsa arkadaşlar telefonunuzun ayarlar kısmına geliyorsanız geldikten sonra buradan saklama alanı bölümüne geleceksiniz. Bütün telefonlarda hemen hemen aynı. Buradan Gmail uygulamasını bulacaksınız ve arkadaşlar uygulamayı sileceksiniz. Evet, yanlış duymadınız, uygulamayı sileceksiniz ve Google Play'e veya App Store'a girip tekrardan arkadaşlar uygulamayı indiriyorsunuz. Yani buradaki tüm veriler temizleniyor ve tekrar Gmail'i indirdikten sonra arkadaşlar düzeliyor. Yani artık Gmail'iniz e-posta almaya başlıyor arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Sorularınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.